Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün konuğumuz ASUS R O G Strix Scope iki doksan altı Wireless klavye. İsmini söylemesi uzun ama bu klavyeyi incelerken gerçekten çok büyük keyif aldım. Nasıl ayrılacağım onu da bilmiyorum. Hakikaten malzeme kalitesi olarak, performans olarak ve kullanışlılık olarak bugüne kadar kullandığım en iyi oyuncu klavyelerinden biri olmuş. Scope iki doksan altı tasarımı, şıklığı, kullanışlılığı hepsini bir araya getiriyor. Aynı zamanda yanımda da R O G Harpe Ace AimLab Edition var ki bunun incelemesini de YouTube kartlarından izleyebilirsiniz. Bu mouse'un arka tarafından bir receiver çıkıyor ve bu alıcı hem klavyeyi hem de mouse'u aynı anda yönetebiliyor. Omni Receiver olayı olarak geçiyor. Detaylı bir şekilde değineceğiz. Ben klavyenin tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarım olarak çok kompakt bir klavye Scope iki doksan altı ama numpad'i unutmamışlar. Burada sayısal tuş takımımız da duruyor. Sayısal tuş takımlarını benim gibi kullanmayı sevenler için güzel noktalardan biri. Ama yine de fark ettiyseniz belli şeylerin eksik olması lazım. Eksik olan bölümü de çok güzel bir şekilde klavyeye yedirmişler. Bu klavyede bir yükselti durumu söz konusu. Yani yukarı doğru çıkan bir keycap tasarımı var. Ve bunların hemen alt taraflarında kullanabileceğiniz diğer fonksiyonlar yazılı. Yani tuşların alt kısımlarına yerleştirmişler ve klavyeye baktığınız açıda kesinlikle her şey rahatlıkla görünebiliyor. Bluetooth kontrolünden tutun da Pinlock'a, print screen'e, default'a kadar her şeyi burada görebiliyorsunuz. Yine ufak bir L E D penceremiz var. Bu numlock'la klavyenin diğer tuşlarını ayıran bölümde. Burada da kontrol ettiğiniz ses açma kapama gibi diğer özellikleri rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Ki zaten ses açıp kaparken sol üst tarafta ASUS R O G logosunda bezendiği bir döndürme tekerleği var. Buna basarak da direkt mute edebiliyorsunuz klavyeyi. Bilek desteği çok güzel. Burada bir suni deri var ve yine R O G yazısını burada görmekteyiz. Gayet rahat, mıknatıslı bir şekilde klavyeye oturuyor. İstemediğiniz zaman da rahatlıkla çıkartıyorsunuz. Veya bazen insanlar özellikle yazı yazarken şu şekilde klavyeden biraz aralık bırakarak bu tarz cihazları kullanmayı seviyorlar. O tarz bir kullanıma da gayet uygun. Dış kaplamaya baktığımızda son derece dayanıklı ve son derece güzel görünüyor. Malzeme kalitesi olarak gerçekten bu klavye için diyebileceğim herhangi kötü bir nokta yok. Hadi keycap'lere gelelim. Orada bir şeyler bulalım diyoruz. Klavye P B T tuş takımı kullanıyor ve P B T tuş takımıyla diğer tuş takımları arasındaki farkları anlatmıştım. Birazcık daha farklı bir silikondan üretiliyor bunlar ve şekil vermesi, özellikle bu tarzda şık bir klavyede şık bir tuş düzeninde tutulmaları oldukça zor ve son derece pahalı bir işlem. Ama mekanik klavyelerde bence P B T tuş takımları çok önemli bir yer kaplıyor. ASUS ne yapmış, ne etmiş? Burada P B T tuş takımında eksi olarak görebileceğimiz yerleri elinden geldiğince tıraşlamış. Mesela R G B iletme konusunda çok da iyi değildir P B T'ler.
Ama dayanıklılık tarafında alanının en iyileri. Bu tuşları şekillendirdikten sonra kolay kolay üzerindeki sayıların, harflerin silinmesini beklememeniz lazım. Uzun süre dayanabiliyorlar. R G B tarafında da şöyle iki yollu bir çözüm bulunmuş. Hem klavyenin tuşları ve simgeler arasında gayet güzel bir şekilde R G B veriliyor. Hem de klavye tuş takımı panelleri arasında da R G B ışıklandırmayı görebiliyorsunuz. Aura Sync ile uyumlu olduğunu herhalde söylememe bile gerek yok. Sisteminizdeki diğer ASUS ekipmanlarınızla ve donanımlarınızla bu klavyenin ışıklandırmasını kolaylıkla eşleyebiliyorsunuz Armoury Crate üzerinden. Tasarım olarak da, görünüş olarak da, sağlamlık olarak da çok iyi bir klavye Scope iki doksan altı Wireless. Tabii ki bu klavye sadece oyun için değil, o yüzden çok özel ve yeni bir switch sistemini kullanıyor. Alt tuşunu bir daha çıkartıyoruz. Bu tuşu çıkarttığımda R G B'nin de yansıdığı bir switch burada. Beyaz bir switch gözümüze çarpıyor. Kırmızı, mavi veya farklı renkte değil. İsmi N X Snow olarak geçiyor. Özellikle hem oyun hem de çalışma için bu klavyeyi tercih edeceklere çok önemli bir avantaj sunuyor. Hem bir mekanik klavyeden bekleyeceğiniz yanıt hızı, tuş basma hissiyatı ve diğer önemli özellikleri bize sağlarken bir yandan da tuşlara ne kadar sert basarsak basalım, tabii böyle pat pat diye vurmamak gerekiyor. Ne kadar sert basarsak veya ne kadar sert hızlarla çalışırsak çalışalım sınırlı bir ses sağlıyor. Yani klavyede sesler önemli bir ölçüde kesilmiş. Özellikle geç saatlerde oyun oynayan ve yazı yazanlar için çok iyi bir haber diyebilirim. Tabi burada ses tamamen kesilmiyor. Aslına bakarsanız N X Snow'la beraber Asus'un burada geliştirdiği mühendislikte yay tarafında önemli bir nokta var. Genellikle bizim mekanik klavyelerde bir akustik ses duyarız bastığımızda, zıng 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 diye böyle bir tuş sesinden de farklı olarak o aslında içerideki yayın sesi. İşte o sesten bu klavyeyle kurtulabiliyorsunuz. Böylece yankı yapan tuhaf akustik bir yay sesi duymak yerine gayet tok ve yazarken de sizi tatmin eden bir klavye sesi duyuyorsunuz. Klavyenin üzerinde Windows on bir ile beraber kullanabileceğiniz pek çok farklı makroda atanmış durumda. Gizli moda geçebilmekten tutun da Windows'taki oyun moduna kadar, yani Xbox moduna kadar her şeyi burada yerleştirmişler ve sadece siz makrolara veya fonksiyon tuşlarına basarak bunları kullanabiliyorsunuz. Spacebar yani boşluk tuşunun tasarımını çok beğendim. Diğer tuşlara göre birazcık daha farklı dokusu var. Zaten R G B de farklı şekilde yansıtıyor. Burada hem R O G marka ismini hem de R O G logosunu görüyoruz.
Ve kesitler halinde ışığı farklı tonlarıyla burada yansıtabiliyorsunuz. Klavye üzerindeki R G B'yi boşluk tuşunun tamamında farklılaştırarak görebiliyorsunuz. Tek bir ışıklandırması yok. Klavye altında o anda hangi ışıklandırma varsa ona uyumlu bir şekilde kendi çevresini aydınlatabiliyor boşluk tuşu. O da tasarımsal olarak çok başarılı olmuş. Mekanik anahtarla alakalı bir diğer önemli nokta ise hep Windows ya da alt tuşunu çıkartıp duruyorum. Kolayıma geliyor herhalde. Bu mekanik anahtarları kendi isteğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Asus'un N X Brown ve Red modellerine baktığımızda kas hafızasını algılama gibi özellikleri var. Mesela bu klavyede siz F P S oyunlarını çok oynuyorsunuz ve tuş basım mesafelerinizin rahatça ölçülmesini, bu sayede klavye tuşlarına basarken daha hızlı, daha tepkisel olmak istiyorsunuz. Burada W, A, S, D tuşlarını, boşluk tuşunu çıkartıp oradaki switchleri Red ya da Brown'la değiştirebilir. Böylece klavyeyi kendi istediğinize göre tamamıyla özelleştirebilirsiniz. Yani illa buradaki N X Snow'lara bağımlı kalmak zorunda değilsiniz. Gayet iyi çalışıyorlar ama diğer switchlerden de, diğer N X switchlerden de yararlanmak istiyorsanız Asus R O G Strix Scope iki doksan altı size bu imkanı da veriyor. Gelelim R O G Harpe Ace AimLab Edition'ın devreye girdiği noktaya. Şimdi ben bu iki ürünü de kendi ofis bilgisayarımda yaklaşık bir buçuk haftadır falan kullanıyorum. Hem oyun oynuyorum. Özellikle Call of Duty ve Starfield çok oynadım. Hem edit yapıyorum hem de yazı yazıyorum. İkisi de farenin altından çıkan bu Omni Receiver'ı kullanıyor. Bu özelliği kullanmak için ufak bir güncelleme yapmanız gerekiyor. Bilgisayara hem klavyenin hem de mouse'un dongle'ını bağlıyorsunuz. Yani bu alıcıyı bağlıyorsunuz. Ardından Armoury Crate üzerinden Omni Receiver'ı seçiyorsunuz. Omni Receiver'ı seçtikten sonra, ki eğer cihazınızda Omni Receiver özelliği varsa bunu direkt kutuda belirtiyor Asus. Harpe Ace AimLab Edition'da böyle bir özellik var. Direkt kutusunun üzerinde yazıyor. Klavye ile beraber eşlediğinizde, bu güncellemeleri yaptığınızda ikisini de tek bir dongle'dan oynayabiliyorsunuz. Doğal olarak artık tek bir alıcıdan bağlandıkları için hem mouse'da hem de klavyede tek tek kullanımı oranla belli oranda gecikme de artıyor. Peki bu gecikme ne ölçüde gerçekleşiyor? R O G Harpe Ace AimLab Edition üzerinden değerlendirecek olursak, normalde kendi receiver ile beraber kullandığınızda, yani klavyeyi katmadığınızda gecikme süresi sıfır nokta seksen milisaniye. Ama bu Omni Receiver'a bir de Scope iki doksan altıyı bağladığınızda gecikme süresi bir milisaniyeye çıkıyor. sıfır nokta yirmi milisaniyelik bir kaybınız oluyor. Aynı durum tabii ki klavyede de geçerli. Klavyenin gecikme süresi tek başına kendi alıcısıyla kullandığınızda bir milisaniye iken İkisi aynı receiver'ı paylaştığında bir nokta kırk sekiz milisaniyeye çıkıyor. Oyun oynamadan önce özellikle rekabetçi oyunları oynarken bunu da aklınızda tutmanızı öneririm. Ama onun dışında hani benim mesela ben aşırı rekabetçi bir oyun değilim. Tabii multiplayer oyunları oynuyorum. Call of Duty örneğini verdim. Ama çok rekabetçi, işte e-spor seviyesinde oyun oynayan biri değilim. O yüzden hem klavye hem de farenin tek bir dongle'la çalışıyor olması benim için çok daha önemli mesela. Onun yerine diğer kartlarımı, diğer bağlamak istediğim U S B'leri kullanabiliyorum. Sadece tek bir yer benim kasamda işgal ediyorlar. Bu da benim favori özelliklerimden biri o yüzden. Yine güzel noktalardan biri tabii böyle yüksek seviyeli klavyelerde arka tarafa baktığımızda hem Bluetooth hem de wireless'tan yararlanabildiğimizi, orta tarafta da genelde kablolu çalıştırırken kullandığımızı fark edebilirsiniz. Şunu göstermek istiyorum. Arka taraftaki dirsekler iki ayarlı olarak çalışabiliyor. Böylece klavyenizin yüksekliğini kendi istediğiniz gibi üç farklı konumda ayarlayabiliyorsunuz. Özetle Asus R O G Strix Scope iki doksan altı Wireless, başta da söylediğim gibi benim bugüne kadar kullandığım en iyi oyuncu klavyelerinden biri. O yüzden eğer çok iyi bir klavyeye ihtiyacınız varsa ve Asus'un sağlamış olduğu bu özellikler hoşunuza gidiyorsa kesinlikle Scope iki doksan altı Wireless'a bakmanızı öneririm. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.